Türkiye'deki müzik sektörü yani tam semi pro, yarı amatör, yarı profesyonel bir sektör. Zaman zaman kazanılan ücretlere bakıldığı zaman özellikle geçtiğimiz 10 sene öncesinde 90'lı yıllarda bazen yurt dışındaki profesyonel çalışmaların da üstünde ücretler konuşuluyordu. Fakat sonuçta işin yapılma biçimi, işin teknik tarafları, sonra müziğin hani kurumsal tarafı, işte ticaret tarafı, bunun işlemesi tamamen yarı profesyonel giden bir şey. Yani bu sistem bir türlü doğru düzgün oturmadı. Hatta Türkiye'deki sektörlerin içerisinde bu konudaki en düzensiz ve karmaşık sektör müzik sektörü diye düşünüyorum. Ve başka sektörden gelip de müzik sektöründe yöneticilik yapmak isteyen bir sürü yönetici adayı illallah deyip kaçıp gider yani. Böyle bir şey de vardır. Tanık olduğumuz bir şeydir. Fakat bunun yanında şöyle bir yanı da var. Bu bir yandan da bir dinamizmi de temsil ediyor. Yani müzik sektörü İstanbul trafiğine benziyor olabilir. Fakat İstanbul'un getirdiği çok renkli bir hayat aynen müzik sektöründe de var. Yani çok yaratıcı yeni yeni fikirler bir anda çıkabilir. Çok monoton birbirini taklit eden şeyler uzun bir süre devam edebilir. Sonra yepyeni yaratıcı bir şey çıkabilir. Sadece bu dinamizm bir kontrol altında değil, belli bir kültürel birikimle beraber yönlendirilmiyor. Böyle bir sorunu var. Belki de şu an günümüzün dizilerinin yaşadığı sorun da aynı şey. Yani bu hıza bir sistem dayanmıyor şu anda. Türkiye'deki müzik sektörü bu geçtiğimiz 20 sene içerisinde daha pop müzik üzerine yoğunlaştı. Sonra hani daha şey vardı işte arabesk müzik, fantazi müzik vardı. Şimdi artık öyle tarzlar falan kalmadı. Hepsi bir noktaya geldi. Bir pop müzik olarak geçiyor. Birbirine girdi. Fakat sadece böyle bir müzik formatı varmış gibi de algılanıyor. O noktada dünyadan oldukça kopuk durumdayız. Onu söyleyebilirim. Yani önde bir tane tuvalet giymiş bir kadın şarkıcı ve arkada siyah bir takım kıyafetler giymiş görünmeyen müzisyenler. <laughs> Ama hep aynı müzisyenler kim olursa olsun öndeki gibi bir mesela sahne görüntüsü var. Ki seyircilerin de artık pek hoşuna gitmeyen bir şey bu. Ya da işte bir takım rock grupları var. Mesela 10-15 sene öncesinde kalmışlar gibi çalıyorlar. Halbuki yaşları da 20'li yaşların içerisinde. Yani bu formatlardan bir türlü kurtulamadı Türk pop müziği diyeyim ya da hani daha çok işte insanların ilgilendiği müzik. Fakat şöyle de bir şey var. Hani uzun yıllar müzisyenlik açısından çok gelişme kaydetti Türk pop müziği. Fakat şarkıcılık açısından çok gelişme kaydettiğini söyleyemem. Bestecilik açısından da çok çok az ilerledi.
Şimdi birçok müzisyen artık kendi projelerini yapmaya başladı. Yani bildiğimiz anlamda bir tane şarkıcı ve arkada çalan müzisyenlerden sıyrılıp o arkada çalan bazı müzisyenler kendi projelerini, kendi albümlerini, işte kendi sahne performanslarını yapmaya başladılar. Bunun merkezi yine tabii ki İstanbul ve daha çok Beyoğlu çevresindeki barlardan başlayarak böyle bir oluşum gözlemliyorum ki ben de bir takım şeyler yapıyorum kendi adıma. Bu durum önümüzdeki yıllarda daha ilerleyecek ve bir noktalara gelecek diye düşünüyorum. Ve enteresan bir taraf, şimdiye kadar da tabii pop müzik şarkıcılığı yapan, zamanında arabesk şarkıcılığı yapan kişilerdi. Şimdi mesela aynı barlarda, aynı projelerde olmaya çalışıyorlar. Böyle bir <laughs> karışıklık var. Fakat müziğin merkezi şu anda kayıyor bence. Müzisyenlere doğru kayıyor. Bence bu iyi bir haber. İnşallah bozulmadan gider. O zaman bir 10-15 sene sonra meyveleri alınabilir. Türkiye'de genel kültür ortamı müziği daha ileri noktalara götürmek için yardımcı olmuyor hiçbirimize yaratıcılık anlamında. Yani daha çok para kazanınca şöyle bir şey oluyor tabii. Standartlarını değiştiriyorsun. Herkesin yaptığı gibi. O zaman da hayatına daha fazla meşguliyetler giriyor. Hobi anlamında demiyorum. Onun dışında yani çalışanların artıyor, işte telefon hatların artıyor, ilişkide olduğun insanlar artıyor, ofisin oluyor, sekreterin oluyor ve bunlarla uğraşır bir hale geliyorsun. Halbuki yani bir sanatçının en ihtiyaç duyduğu şey tamamen yalnız kalmak, en mütevazi şartlarda huzurlu bir şekilde ya da huzursuz bir şekilde nasıl tercih ediyorsa kendi içine kapanabilip oradan eserler çıkartabilmektir. Para kazanmak bir anlamda yani etrafını çok büyüterek ve bunlarla meşgul olarak bu yaratıcılıktan uzaklaştırıyor olabilir diye düşünüyorum. Şimdi sahne denilen yer kulakla beraber göze hitap eden bir yer. Ya sahneye çok güzel bir bayan ya da bayanlar çıkacak ya da hem onlarla beraber ya da öyle bir durum yoksa sahnede en azından ışık olarak, işte sahne dekoru olarak ya da bir yerleşim düzeni olarak, hatta çalan müzisyenlerin artistik şova katılımı olarak çok daha iyi bir görüntü konması gerekiyor. Yani bir örnek verebiliriz. Phil Collins buraya geldi birkaç sene önce. Bir sahne şovu yaptılar adamlar. Yani bildiğimiz o her şeyin aynen standart yaptılar. Çok da yüksek bir teknoloji kullandılar. Çok iyi bir sistemde çalıştılar ve gittiler. Kazandıkları para bizim şu anda isimli bir sanatçımızın sahne çıkıp da herhangi bir işte bayi toplantısında şöyle bir söyleyip de işte gittiği kadar bir parayla geldiler buraya da aynı zamanda. Daha fazlasıyla gelmediler yani.
Sonuçta işlerini çok <laughs> iyi yapıyor adamlar. Yani bunu hemen fark edebiliyoruz. Yabancı bir grup geldiğinde böyle acayip dekorlar bile olmasa sahnede 5 kişi iseler bunlar, 7 kişi iseler. Onların her biri ayrı bir sanatçı kadar iyi görüntüye sahipler ve sahneye hakimler. Yani hepsi kendi sanatını orada icra ediyor. Önde biri ve arkada görünmeyen adamlar yok. Yani önde biri olduğu zaman o zaman hani onun çok güçlü olması gerekiyor. Öyle bir güç de bizimkilerde yok. Yani işi espriyle, skeçlerle falan kapatmaya çalışıyorlar. O da kendi meslekleri değil. Onu daha iyi yapanlar var. Ben yani çok iyi sahne şovu olması gerektiğini ve sahnede bulunan herkesin şu an yaptığından çok daha fazla artistik anlamda sahnede görünmesinin gerektiğini düşünüyorum. Yani müzisyenlerin arka planda tutulup sahnede çalan müzisyenlerin hiçbir şekilde gözükmemesi ya da hani gözükse de zaten iki prova yapılmış, öyle notalar yazıyor, neyse onu çalıyor adam. Üçüncü bir konser olacağı belli değil, ikinci bir konser olacağı belli değil. Hani böyle bir durumda aldığı ücretten bahsetmiyorum. Türkiye'de müzisyenler güzel kazanıyor. Fakat yani bir gitarcıysa gitarcı gibi, o hayallerindeki gitarcı gibi çıkıp seyircilerle bütünleşemiyor. Işıklar onun üzerine dönmüyor. Ona göre giyinemiyor adam. Hani bunu yapmaya kalktığında bazen şarkıcı falan onu geri plana itmeye çalışıyor. Hani kendi karizması <laughs> bozulacak diye. Hani bu düzen yok. Bu sahne biçimi yok. Herkes dediğim gibi çalan bir takım görevli müzisyenler var. Önde de bir tane şarkıcı var. Bir de bir nota sehpasında unuttuğu sözleri unutmaması için böyle <laughs> bir şeyler var yani. Eksik olan tamamen bu. Dinleti gibi yapılacaksa gerçekten o zaman tamam. Yani bu olabilir bir şey. Yani bunun örneğini yine görüyoruz yurt dışında. Türkiye'de de var. Yani Kayahan böyle. Yani Kayahan'ınki bir dinleti gibi. Müzisyenler çalıyor. Kayahan şarkı söylüyor. Ama sakin bir ortam var. Sessiz bir ortam var. Mümkünse 2-3 bin kişiyi geçmeyecek bir seyirci kitlesi var. O zaman o şarkılara konsantre olunuyor. Ama hani daha bir pop müzik, daha dinamik bir şey yapılacaksa bu yöntem hiç işe yaramaz. O zaman tamamen görsel bir şovla bütünleşik olması gerekiyor her şeyin. Elde bütün sistemler var. Bunları kullanabilecek herkes var Türkiye'de. Fakat bu organizasyonu kurabilecek pek ekip yok. Kenan Doğulu biraz yapabiliyor. Tarkan biraz yapabiliyor ama onlar da bana göre klasik kalıyor. Çok sağlam konseptleri yok. Bir konserde olması gereken her şey insanlara gözüne ve kulağına ulaştıran şey ses ve ışıktır. Ses ve ışığı kapattığınız anda zaten seyirciler bir şey göremez ve bir şey duyamaz. Yani o bir kere en önemli şeydir. Ne kadar iyi bir ses ve ne kadar iyi bir ışık olursa Sahnedeki müzisyenlerin insanlarla olan iletişimi ve performansları, potansiyelleri o kadar ortaya çıkabilir. Bu tabii büyük konserlerden bahsediyoruz. Yani çok karizmatik bir şarkıcı, iyi bir ışık ve iyi bir ses yoksa hiçbir şekilde karizmatik olamaz ve kendini iyi gösteremez ve işte insanları etkileyemez. %50'den fazla önemi vardır sahnede ses ve ışığın. Geri kalan %50 de sahnedekilerin yaptıklarıdır. Bu kadar önemlidir. Ekibimin hep bir tane kendi Tonmeister'ım vardır. Onunla çalışırım, o beni anlar. Çünkü bir Tonmeister sesi ayarlayıp da oturmaz. Her parçada başka bir şey vardır. Onun ona göre ne yapacağını bilir. İşte oradan sesi açar, öbürsüne eko verir. Diğerinin sesini kısar falan. Yani bütün konser akışı boyunca hatta birçok Tonmeister nota okur. İşte hani geldiği zaman şarkı nerede ne yapacağı bellidir. O notaya göre yapar her şeyini. Müzisyen gibidir yani. Sahnedeki o seslerin doğru çıkması, işte onların hani basının, tizinin işte ayarlanması falan gibi şeyler hep bu Tonmeister'ın elinde olduğu gibi o sistemin kurulması ve yönetilmesi de Tonmeister'la ilgilidir. Tonmeister tam bir şeydir. Yani tır şoförü gibi bütün o tırı taşıyan adamdır. İşin %25'i Tonmeister'dır. Geri kalan %25'i ışık tasarımcısı ya da ışığın başındakilerdir ve o sistemdir. Şimdi sahne tasarımı, işte ışık tasarımı, ses sistemi, bütün bunların hepsinin en alası Türkiye'de var. Yani en fazla bir sene sonra hepsi burada oluyor. Pink Floyd bir şey yapmışsa bir sene sonra burada bulursunuz yani. Bunu kullanacak adamların sayısı çok yüksek olmamakla beraber yine dünya çapında, Avrupa çapında iyi adamlarımız var. Fakat benim daha önce bahsettiğim gibi Türkiye'deki müzik sektörü çok böyle yarı profesyonel olduğu için bunlar hep belli sistemlerdir. Yani sonuçta bir konser şovu bir sirk gibi bir şeydir. İnsanlar niye turne yapar? Bir kere öyle bir şovun masrafını anca 20-30 konserde çıkarabilecekleri için turne yapar. Tek konser için çok zor bir şeydir. Ki Türkiye'de öyle 20 konser turneler falan pek olamaz. Yani ancak iyi sponsorlar eşliğinde olur ki işte 10 tanedir, 8 tanedir falan. Ve onlar da böyle hemen alelacele yapılır. Ama yine de şeydir, nispeten iyidir. Sahne tasarımcıları, ışık tasarımcıları burada az olduğu için de fiyatları pahalıdır. Ve yani kolaylıkla da ve içtenlikle çalışmak için de zaman harcamaları gerekir. Tabii bir de konser sezonu diyelim Haziran'da başlayıp Ağustos sonuna kadarsa daha çok Türkiye'de, yani kışın kapalı mekanlarda çok daha az konser verilir. Herkes aynı ışıkçı, aynı tasarımcı peşindedir ve hepsini aynı vakti ayıramaz tabii adamlar, kadınlar o yüzden.
Yani herkese en uygunu yapar. Bir de yaptığı zaman da abi ya şunun fiyatını biraz indirelim ya işte biraz da biz kazanalım gibi klasik pazarlık yöntemlerine girince de tabii bu kaliteden gitmeye başlar. İki tane robot oradan sökülür. Sahnedeki iki şey oradan kaldırılır. Sonuçta belli bir noktaya doğru iner artık. Fakat ben şunu her zaman savunuyorum ki büyük paralar harcamadan da sahnede çok iyi bir görüntü yakalamak ve çok da iyi bir ses ve şov yapmak mümkündür. Amerikalılar hep böyle yapa yapa zaten hallediyorlar işlerini. Yani 3000-5000 dolara adam geliyor burada müthiş konser veriyor. Hepimizin ağzı açık kalıyor. Çok iyi bir sahne görüyoruz. Adam bu paraları bunu hallediyor. Çünkü pratik çözümlerle kendi sanatını ortaya koymak gibi bir özelliği var. Yani pratik zekalı, sanatçı ruhlu ve asıl amacı yaptığını iyi yapabilmek. Bence bu tarafı geliştirmek gerekiyor Türkiye'de. Yani uygun fiyatlara güzel pratik çözümlerle insanları etkileyebilmek. Hem müzik anlamında hem görüntü anlamında. Tolstoy'un bir tane kitabında vardı. Daha sonra böyle 21. 20. 21. yüzyılla ilgili öngörülerinde artık sanatın para etmemesi gerektiği, hatta etmeyeceği, çünkü herkesin kendi çapında biraz sanatçı olacağı, iyi sanatçıların da zaten hani sevenleri tarafından korunup geçinebileceğiyle ilgili bir şeyi vardı. Öngörüsü varmış. Ben onu okumuştum. O noktaya gider mi bilmiyorum ama fikri haklar dediğimiz telif hakları 20. yüzyıl boyunca, 19. 20. yüzyıl boyunca sanatçıları korudu. Yaptıkları sanat eserlerinin teliflerinden kazanlar. Fakat 20. yüzyılın sonunda öyle bir hale geldi ki yani sadece bir tane şarkı yapıyor adam ve hani inanılmaz servete kavuşuyor. Kendi de nasıl olduğunu anlamıyor. Hani o kadar da gerçekten büyük de sanatçı değil. İşte Money for Nothing parçası gibi. Yani galiba hak edilenden çok daha fazla kazandırmaya başladı. Ve bu da dinleyicilerin de tepkisine yol açmaya başladı. Üstelik klasik yöntemlerle bir şeyleri satmaya çalışmak da şimdiki 10'lu 20'li yaşlardaki insanların büyük tepkisini çekti. Yani bu korsan dediğimiz şey ortaya çıktı. Bir de yine elektronik teki gelişmeler herkesin daha kolaylıkla müzik yapması, daha kolaylıkla fotoğraf çekmesi gibi şeylere de olanaklar verince, bu tür olanaklar verince tabii insanlar kendi yaptıklarıyla daha çok eğlenmeye başladılar. O kadar artık bizim yaptığımız iş ilginç gelmemeye başladı belki. Aynı doktorların başına gelen gibi. Eskiden yarı tanrıydı onlar. Şimdi artık doktora biz öğretiyoruz internetten öğrendiklerimizi. Yani bu aslında daha sosyal bir durum. Daha sosyalleşen bir durum var. Sahne performansının daha ön plana çıkabileceğini şu anda düşünüyorum. Ve hatta bana da fikir olarak daha çekici geliyor. Sahnede daha çok olabilmek.
Yine de yani stüdyolarda müzik yapmak denilen şey tabii ki ölmeyecek. Bundan da para kazanılacak ama yani o kadar acayip paralar kazanılmayacak artık. Öyle 3 tane şarkı söyledim de zengin oldum falan yok diye düşünüyorum bundan sonrası için.